Bu yemek, çocuklara verilen bu yemek yardımı bizzati bizzat o ortadan kaldırıldı, yasaklandı, yasaklandı. Kimsesizlerin kimiydiniz öyle mi? Hadi be! Hani kimsesizlerin kimiydiniz değil mi? Yoksullukla mücadele için gelmiştiniz değil mi? Hadi be! Hani siz ayrımcılık yapmayacaktınız? Hani yasaklarla mücadele edecektiniz? Hadi be! Siz bugün ayrıcalıklı bir sınıf yarattınız. Enesler ağlarken, Furkanlar ağlarken, Haticeler ağlarken, siz pudra şekerleri çeken, acayip arabalara binen, tuhaf pantolonlar giyen, tuhaf pantolonlar giyen, tuhaf ceketler giyen, burasına kadar açık, bu kadar düğmeleri olan gömlekler giyen, bu kadar, bu kadar kocaman altın mıdır, pırlanta mıdır bilmediğimiz zevksiz kolyeler takan, tuhaf tıraşlı, tuhaf sakallı gençler yarattınız gençler. Yazıklar olsun size, yazıklar olsun, haram olsun, zıkkım olsun, zehir olsun, zıkkım olsun. Yazıktır, yazıktır. Lütfen buyurun. Kendi çocuklarınız, o yarattığınız nesil, milyon dolarlık teknelerden bacak bacak üzerine atılmış iğrenç fotoğraflar koyarken sosyal medyalarına, adı Enes Enes, adı Furkan, adı Ecrin. Bunlar aç yatıyor, bunlar aç yatıyor. Bunların anaları yemek pişiremediği için, çocuğun önüne koyamadığı için ağlıyor.